Teknotacı'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda düşük çözünürlüklü fotoğraflarınızı yüksek boyutlu kaliteli bir hale nasıl getirebilirsiniz onu göstereceğiz. Değerli dostlar, öncelikle Play Market'e giriş yapıyoruz. Daha sonra arama kutucuğuna Remini aramasını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk çıkan uygulamayı telefonumuza kuruyoruz. Kurduktan sonra aç deyip, arkadaşlar ben kayıt olduğum için benden giriş bilgilerimi doldurmamı istemedi. Sizler uygulamayı ilk yüklediğinizde sizlere kayıt olmanız için ya Facebook ya Google ya da e-posta ile kayıt olmanızı istiyor. Kayıt olmadığınız takdirde uygulamaya erişemiyorsunuz doğal olarak. Gelelim remini uygulamasının nasıl çalıştığına. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere uygulama düşük çözünürlük, kötü görünümlü fotoğrafları güzelleştiriyor ve daha iyi çözünürlüğe sahip bir hale getiriyor. Bunu yapay zekasıyla yapıyor Remini ve bunu yaparken de sizlere beş adet kota veriyor. Dediğimiz gibi beş tane fotoğrafı güzelleştirebiliyorsunuz. Bundan fazlasını isterseniz doğal olarak bir ödeme yapmanız gerekiyor. Paketler şu şekilde ve paketlerin açıkçası biraz fazla pahalı olduğunu söyleyebilirim. Her neyse, gelelim uygulamanın çalışma şekline, nasıl fotoğrafları güzelleştirebilirsiniz ona bir değinelim. İlk kısma tıklayalım arkadaşlar. Buradan daha önceden çektiğim bir fotoğraf var. Çok eski bir fotoğrafım, küçüklüğümden beri kalma. Ve bu fotoğraf gördüğünüz gibi gayet bulanık, kötü durumda bir fotoğraf. Bakalım remini uygulaması bu fotoğrafı nasıl güzelleştirecek, hep beraber bir görelim isterseniz. Bunu seçtikten sonra kırpabilirsiniz şu şekilde. Fakat ben kırpmayacağım ve daha sonra bu ok tuşuna basıyoruz. Evet, henüz bekliyoruz. İşlem bazen uzun sürebiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada detaylı bir şekilde görüyorsunuz fotoğrafın ne kadar düzenli bir hale soktuğunu, güzelleştirdiğini, yüksek çözünürlü hale getirdiğini çok net görebiliyorsunuz. Bunu daha detaylı görmek için şöyle yüze odaklayalım. Bakın eski hali şu şekilde ve düzenleme şekli de şu şekilde. Çok kaliteli bir şekilde işini yaptığını rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. İsterseniz daha önce bir başka fotoğraf yapmıştım. Ona da bakın. Bakın şu da ayrı bir fotoğraf. Şöyle yüze bir yakınlaştırayım. Şu da eski bir fotoğrafım. Bakın gayet güzel bir şekilde yüksek çözünürlüklü bir hale fotoğrafı getirdi. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizler ile birlikte Remini ile fotoğrafınızı nasıl güzelleştirebilirsiniz onu gösterdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.